Vitamin C serumu cilt bakım rutininin olmazsa olmazlarındandır. Çok yüksek antioksidandır. Ancak bizimki özellikle lipozomal C vitamini içermesi nedeniyle çok hızlı etki eder. Antioksidan özelliği yüksektir. %15'lik ve cilt bakım rutinlerinde antioksidan özelliği olması özellikle cilt yenilenmesinde, diğer başta güneş kremi olmak üzere koruyucu ürünlerin etkisinin artmasında da son derece önemlidir. Lipozomal C içeren vitamin C ürünümüzde güvenle kullanılabilir. Ancak özellikle gündüz kullanılacaksa kesinlikle dışarı çıkmadan önce güneş kreminin uygulanması gerekir. Gece uygulanacaksa krem altına öncelikle temizlenmiş, hijyenik temizleme köpüğü ya da peelinglenmiş ya da toniklenmiş cilde uygulanır. Daha sonra krem grubu ürünler uygulanır.